Ölüm kartı. Kendinizi geri çekerseniz bir kere bir şeyin başlangıcına neden olmuş olursunuz. Zaten bir bitişin içindesiniz. Bir şeyler bitmiş hayatınızda, ilişkinizde. Siz kendi özdeğerinize döner, kendi akışınıza, kendi rutininizde ilerlediğiniz zaman artık bir şeyleri yeniden başlatma enerjisine geçersiniz. Ve bu kişinin gelme hızı, yani bu sizin o enerjinizi çektiğiniz zaman bir şeyler onda böyle farklı uyanacak. Şimdiye kadar olsaydı işte arardı, işte bir şekilde beni takip ederdi, yazardı, bilmem ne yapardı, öyleydi, böyleydi. Bakar ki sizden böyle bir eylem yok. Hemen kendi özgür iradesiyle kararlarını verip, mesela mesafe ilişkisidir ilişkiniz. O mesafeleri bitirmektir. Bir yerden bir yere gitme ya da belki barışıp hadi bir tatile gidelim der, belki enerjisi değişir. Belli mi olur? Kendinizi geri çekerseniz çok ciddi bir mücadele ve rakipleri olduğunu düşünerek onlarla bir rekabete girebilir. Değnek beşlisiyle. Ve kupa şövalyesine dönüşürmüş. Ne yaparmış? Burada yeni bir başlangıç başlatabilirim. Bu kararları verebilirim. Rakiplerim olabilir. Başkalarını hayatına almış olabilir. Ben onlara karşı bir mücadeleye girebilirim ve ona yeniden teklif ederim. Yani yeniden hadi bir daha, bir daha deneyelim. Öyle yapalım, böyle yapalım diye bir düşünce yapısı içerisine girebilirmiş. Duygularında neler olurmuş kendinizi geri, geri çekerseniz? Değnek üçlüsü, <laughs> kupa sekizlisi, güç kartı ve para üçlüsü. Duyguları